Gül oluyorsun. Fikrime gül oluyorsun birden. Yakama takıyorum sen fikir gülümü. Bir akarsuyun kıyısında ıslık çalarak yürüyorum. Ben dünyadan, dünya benden memnun gülümsüyorum. Birden fikrini değiştiriyorsun. Gözlerine kirpik yaparak beni hemen orada, bir kalbin kapı aralığından dünyaya bakar gibi bakıyorsun. Sen dünyadan, dünya senden memnun, gülümsüyorsun. Fikrimde gül açıyorsun. Hareket memuru kaldırıyor fikrimi gül diye. Tren hareket ediyor yıldızlara doğru gülü görünce. İstasyonlar, dünyalar, her şey bir fikir olarak kalıyor sadece.